Bu vatan ne zorluklarla geçti günleri, vermedi kimseye cennet ülkemi, şahlanıp düşmanı yendiği gibi büyük bir inançla kurdu meclisi. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Çocuk dünyanın en büyük saadetidir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bu vatan ne zorluklarla geçti günleri, vermedi kimseye cennet ülkemi, şahlanıp düşmanı yendiği gibi büyük bir inançla kurdu meclisi.
Bin hilal uğruna gözelde aşkla, kurdu meclisi büyük inançla, atamızdan yadigar 100. yılda, şanlı bayrağım dalgalan aşkla. 23 Nisan, 23 Nisan, kalplerde umut, gönlümde sevdan, ne mutlu bize tüm çocuklara, atamızdan armağan 100. yılda. Bu vatan ne zorlukta geçti günleri, vermedi kimseye cennet ülkemi, şahlanıp düşmanı yendiği gibi, büyük bir inançla kurdu meclisi. 23 Nisan, 23 Nisan, kalplerde umut, gönlümde sevdan, ne mutlu bize tüm çocuklara, atamızdan armağan 100. yılda, atamızdan armağan 100. yılda. Bütün çocukların çocuk bayramı kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.